Oğlum çekil ayağımın altından bak. Ayağımın altında ezilecek kağıda döndüreceğim seni ya. Şeker bakalım. Ay ne oluyor? Merhaba arkadaşlar. Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Ice cream.
Arkadaşlar hayalet modunda oynuyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. Aa bir dakika. Arkadaşlar görüyoruz. Neyi görüyoruz?
Beğenmeyi unutuyorsunuz.
Hemen geçelim. Hadi başlayalım. Evet başlıyoruz. Buraya geçeyim mi kızım?
Ghost mode geç.
Hayalet modu ne?
Ama Ghost mode.
Bakalım nasıl olacakmış. Buraya geçtik. Arkadaşlarımız gene karşıda. Anam ne vardı burada? Hatırlıyor musun?
Hı hı.
E, burada bir küçük anahtar. Yavrum ben sana canım benim. Oh. Aç canım.
Hayalet modda oynuyoruz.
Bir dakika ya, ben niye bu kadar gerildim ki? Hayalet modda oynuyoruz. Bak şimdi buradan çıkacağız. Ve bizi kimse görmeyecek. Bak. Anam ne güzel bir şey ya.
Ben de oynuyordum, görmemiş.
Jay, is that you? Hatırladın mı nasıl diyordu?
Hı hı. Jake, is that you?
Jay sen misin? Hiçbir zaman bize inanmadın. Oralar açıyor. Şimdi hemen nereye gidiyoruz? Hatırlıyor musun? Bir dakika, şu adam ne yapıyordu İsra?
Buraya gidelim. Onun yanına gidelim mi?
Gidelim mi?
Allah Allah. Hiçbir şey.
Kapıyı... Aa! Kapıyı buradan. Oo, Boris'e hiçbir şey yapamıyoruz. Dur şimdi şuradan girecektik, doğru mu? Burada ne vardı?
Doğru. Aa.
Burada tornavida vardı. Ya çok karanlık.
Arkadaşlar Ghost, Ghost Mode'da oynuyoruz.
Çekmeceye bakalım. Arkadaşlar hayaletiz. Bakalım ne kadar kısa sürede oyunu bitireceğiz. Hızlı mı bitireceğiz, yavaş mı bitireceğiz?
Nerede o şey?
Şurada ne var? Aa bu ne? Dondurma. Oo bu çok önemli ya. Dondurmanın üç tanesini topluyoruz. Aşağıda bize ne veriyor?
Ama demek akşamki dondurma an anlamamıştık, bulamamıştık.
Şeker. Kızım aynen bulamamıştık. O bayağı uzun sürmüştü. Şimdi şuradan çıkıyoruz. Aç canım.
Aa, o go Ghost Mode değildi ya.
Aa bu dondurmayı kim attı diyor bak. Hemen do- defter not etti. Biri bana dondurma attı Rod amca. Yardım et patron. Ha buraya koymuş. Ver canım. Şey.
Değişik bölümde oldu da.
Kızım bak göremiyor, görüyor musun? Öncesinde olsa elektrik çarpaldı.
Baba git git hadi.
Nereye gideyim nereye? Dondurmayı attık şimdi aşağı mı inelim?
Ama don. Aa.
Aşağıda daha bir sürü sayılar vardı. Onları nasıl yapacağız? Bana bir fikir söyler misin? Oo Rod burada.
Bir şey at ona.
Oo, kızım Rod'a bir şey olmuyor.
Aa, aa, onu arabanın altında yere indir. Kuru soğan yap.
Dur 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 dur. <laughs> Ne yapayım?
Kuru soğan yap.
Kuru soğan mı? Rod kardeş çekilsene.
Onu takip etsene.
Aa geçemiyoruz. O zaman dur şuraya bomba koyayım.
Takip et.
<laughs> Nasıl uçtu ama ya?
Ya gene ayrı bacakta gitti.
Merdivende bunun bacağını ayırdık vallahi. <laughs> Sıra. Şimdi şurayı açacağız. Bir dakika. Neyi unuttuk? Levye ile diğer tarafı açacaktık. Açalım.
Şey yapabiliyorsun. Oyunun kafa hızlandırmasını yapabiliyorsun.
Kafa hızlandırma ne ya? At şunu bakayım yere.
Kafa hızlandırmasına basıyorsun oluyor işte.
Hemen şimdi nereye gidiyoruz? Hatırlıyor musun, hatırlamıyor musun bakalım? Nereye? Levye ile ne yapacaktık? Hayır, aşağıdan yeni çıktı kızım ya. Levye ile ne yapacaktık? Şu kapıyı açacağız canım, unutuyorsun.
Yedi.
Bunu alacağız, aşağıya götüreceğiz arkadaşlar. Aşağıda Boris'e tuzak kuracağız. Boris'e tuzak kuracağız.
Bu adını nereden biliyorsun?
Şeker, üç dondurma. Kızım yazıyor Boris'in ismi. Yavrum niye açıyor? Aa, tıklamamışım. Çok erken davrandım. Aç canım, tamam.
Yerde bir şey var.
Şunu alıyoruz. O levyeli işimiz bitti. Tamam.
Görmüyor baksana.
Şimdi buradan kapıyı kim kapı? Rod kardeş, önümden çekilir misin?
Anne gene kuru soğan yapsana.
Rod canım, al canım. Kuru soğan oldu bak.
Aa, gene yapsana.
Anam! Ana yanlış attık işte.
Kuru soğan.
Bu sandalye nereden geldi altıma diyor bak bak.
Kuru, kuru, kuru soğan baba ya diyor.
Allah Allah. Patlatayım tamam. Seni mi kıracağım kızım? Hemen patlatıyorum onu. Havaya uçuracağım.
Evet.
Rod. Rod.
Kuru soğan almaya hazır mısın?
Hadi Rod. <laughs>
Baba ben oyundan çıkarken oynamıştım. Oraya bomba biriktirdim. Kapıyı da boğazı sıkıştı.
Kimin Rod'un mu? <laughs> Allah Allah, ne zaman yaptın hiç haberim yok.
Biriktirdim onları orada.
Aa!
Baba baba.
Geldi geldi. Nereye gidiyorsun çocuk he?
Hayır öyle demiyor.
Benden izinsiz. Ne diyor?
Küçükleri çağıracak.
Aa doğru, küçükleri. Şimdi onlar diyor ben gelecek, ben seni kale almıyorum diyor. Yusra, işimiz çok zor kızım.
Aa, burada bir dondurma var.
Ne dondurması?
Burada, burada, burada.
Aa dondurma. Burada var mı başka?
Al.
Burada bir tane dondurma var.
Başka yok baba ya.
Vay canına. Yusra, bir tane dondurmayı bulduk. Şimdi sayı bulacağız. Ay rakamlar dört tane.
Aa hatırlıyorum.
Şey nerede?
dört, on sekiz, on
Şuralara dikkatlice bakalım mı? Bak. Bak yedi.
yedi.
Sakın unutma. Sakın.
Ve birdi. Birdi değil mi arkadaş?
Yediyi aklında tut. Biri miri geç. Bir görmedik kızım. Kafamı şaşırtıyorsun.
Baba.
Şimdi o merdivene geldik. Tamam. Kur canım tuzağımızı.
Var, vardıran kendisi orada zannettim.
Hayır, bunu buraya koy diyor. Aa, buraya şey vuracağız.
Ee, halı
Yusuf nerede o kapı, nerede? Şurada. Kızım halı da koyacağız da.
hmm.
Aa, bu nerede? Ana! Yusra gitmiş kızım.
Değişiyor oyunda hep girince çünkü bu değişik bölümü oldu.
Ama bak bu burada duruyor. yetmiş bir.
Bu değişik oyunu oldu.
Rakamları söyle. yedi bir, yetmiş bir.
Garip oyun olduğu için öyle yerleri değişiyor.
Şurada ya, şurada ya. Aha buldum.
Yerleri de.
Oo! Şuraya açalım arkadaşlar, kaçacak buradan.
Baba, onun yerleri değişiyor.
Aynen kızım. Şimdi şey nerede?
Yerleri değişiyor oyuna girdikten beri.
Bak çok bir şey kalmadı. Hemen şuradan şeye gidelim. Nereye vuracağız bunu?
Yukarı.
Nereye yukarıya? Nereden gideceğiz oraya? Hatırlıyor musun? He. Beni de yanılttın ya. <laughs> Ne oluyor kızım?
<laughs>
Kendine gel Yusra. Vur canım. Anam! Yıkıldı ortalık ya. Enkazın altında kalıyorduk neredeyse.
Anlaşılmaması için halı. Halı.
Şimdi yetmiş bir.
Anlaşılmaması için halı.
Yusra. Şimdi kızım bize bir dondurma, iki tane de harf rakam lazım.
Halı, halı, halı.
Ne harfi ya? Şaşırdım ben de.
Ay şey ve halı şeker.
Halıyı alacağız da.
Halı dondurma şeker.
Ve şeker alacağız da.
Arkadaşlar bulacağız, sonra da gidip halıyı alacağız.
Nerede nerede? Ay burada kim geziyor ya? Göremiyorum aslında, bir şey var da anlayamadım diyor. Aa yedi.
Yedi.
Bak iki tane yedi, bir tane bir. Tamam mı?
Ee, demem akşam mı?
Tamam mı kızım?
Hmm, tamam.
Aklında tut kızım. Ay anam. <laughs> Yusra bırakır bırakmaz uçtu havaya.
Aa, aa, akşam ne oldu kendinden düşmüş. Bak kel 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 kel.
Kel aynen. yedi yüz yetmiş bir. Önemli olan şu an dolabı bulmamız, yoksa yaptığımız... Aha ne olur aç. Hayır ya, ilkinde açsa zaten mucize ol. Hayır. Ee, dondurma var mıdır burada? Anam içi bomboş bunun.
Ördek diyen şeyler ne?
Neyler kızım?
Ördek diyen şeyler de oradaki.
Kızım ne ördeği? Dondurma var mı?
Ördek diyor diyor ya.
Yok.
Ö diyordu.
Kime diyor?
Oradaki şeyin ses vardı.
Kızım duymadım ki, ben oyuna kilitlendim. Ha, bura açılabilir.
Korktum baba.
Hazır mısın? Korkuyor musun? Kızım hayalet moddayız. Rod gelemez. Açtı. Vallahi açtı.
Baba.
Vallahi açtı. Anam anam anam. Aa, halıyı kuracağız da.
Baba. Baba değişik bir yere gittik ki orada ö diyen bir ses vardı. O beni kork korkuttu beni.
Ondan korktun mu? Ay kızıma kıyamam ben, korkmuş.
Baba şu pervaneye gitsene be.
Paramparça eder gidemem kızım.
Etmiyor.
Nereye etmiyor? Nereye geldi?
Ana.
Ana içine aldı bizi zannettim.
<laughs> Bana zannettim.
<laughs> Yusra şunu bırak. Ne fırlattık? <laughs> Halıyı fırlat. Rod Allah Allah, burada bu nasıl işte ya? İnanmıyorum, çılgınca şeyler oluyor burada artık.
Anlamadım ne uçtu?
Yusra halıyı fırlattı. <laughs> Izgara da uçtu onunla birlikte. Bir dakika, şey nerede dondurma? İkinci dondurma aşağıdaydı.
Anlamadım.
İlk dondurmamızı alalım.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim. Böyle kare gibi bir şey de uçtu.
Kızım ızgara uçtu işte, ızgara. Görmedin.
Izgara ne? Anlamadım.
Izgara uçtu. Iz- halıyı fırlatınca ızgaraya çarptı. Rod'un kafası düştü. Rod diyor ki ne oldu diyor.
Izgara ne? Anlamadım.
Bak şu.
Anlamıyorum.
Bak şu işte yukarıda açtığımız yer var ya. Nereye gitti o? Yukarıda herhalde. Dur göstereceğim şimdi sana. Çık yavrum dışarıya doğru, yukarıya doğru bak.
Hı hı.
Şura var ya açtık. Burası.
Izgara uçtu yani.
yedi yüz yetmiş bir aklında tutuyor musun?
Şimdi şunu koyacağız yerine, dondurmayı. Yanlış geldik ya. Amanin.
O ta aşağıdaydı o.
Ne aşağıdaydı?
Ta aşağıdaydı işte.
Kızım burada burada bak. Yerini ezberledik artık. <laughs> Buradan gidiyoruz bak.
Baba. <laughs>
<laughs> Ne? Bak buldu baba. Gördün mü? Hızlı bir şekilde şunu şuraya koyuyoruz.
Ee, duyuyorsun
yedi yüz yetmiş bir. Hangi kaçtı? Ay ilk dondurmamız ya.
yedi yüz yetmiş bir. yedi yüz bir yetmiş bir.
yedi yüz yetmiş bir, ikinci, üç. üç tane dondurma. Birisi eksik.
yüz bir.
Kızım oraları hallettik şimdi. Dur sen şeyi bulacağız. Anam anam anam. Vay be Yusra, gözlerim var ya. Uuu, fıldır fıldır.
Baba, şu tuvaletin deliğinin kara şeyin içine girsen onu ben merak ettim.
Kızım içinde ne yapacağız tuvalet? <laughs> Pis tuvalete.
Hayır, tuvaletin şey e, gitme şeyi.
Her şeyi ızgara ediyorsun. Ora başka yere çıkıyor. Orayla işimiz yok ki.
Gitme, anlamadım ne olduğunu anlamadım.
Arkadaşlar Yusra çok merak etti. <laughs> Girmişken buradan gidelim artık. Karanlık. Nereye çıktık?
Allah.
Aha.
Aynı yere geldik.
Aa, odaya geldik. Hayır, şifreli oda. yedi yüz yetmiş bir. Şif Oğlum çekil ayağımın altından.
Aa.
Bak ayağımın altında ezilecek kağıda döndüreceğim seni ya.
<laughs>
Ne yapıyorsun sen he? Ne yapıyorsun oğlum?
Ona tırnak atacağım, sivri tırnak.
Bombayı koyup havaya uçuracağım yemin ediyorum ya. Çekil bakayım.
Sivri tırnak atacağım ona.
Bak sivri tırnak var Yusroş'ta, cadı tırnağı ha, ona göre. Nereden geldik biz abicim? Yollar karıştı.
<laughs>
Navigasyonu mu açsak yoksa?
Karınca baba.
Dondurma burada. Haydi hadi bakayım.
Baba.
Versen canım şekerim. Al şunu canım, koyduk. Tamam, şeker ver bana. Şeker ver amca.
Oo.
Senin için hazırladığım diyor Rod. Şekeri al canım. Aldık.
Ee, halı ne olacak?
yedi yüz yetmiş bir. Halıyla yapıştıracağız. yedi yüz yetmiş bir. Bir tane şifre eksik. Ben sana söyleyeyim. Şifreyi bulamazsak oyun biter mi?
Bir mi?
Bitmez.
Bir mi?
Kızım yedi yüz yetmiş bir. bir yedi yedi. üç tane rakam aldık.
Bir, bir, yedi, yedi.
Bak burada yazıyor mu? Buraya yazmış bir. Gördün mü? Bir tane de orada var.
Şey diyorsun.
yedi. yedi yedi bir.
Şöyle bir tane yuvarlak, bir tane daha yuvarlak diyorsun.
<laughs>
O rakam diyorsun.
Kızım ne yuvarlağı ya? yedi yedi bir.
Bir tane daha yuvarlak, bir tane daha yuvarlak diyorsun onu harfi.
Dur. Bura değil. Bak. Gözümüzün önünde geçen oyunda kaçırdık. yedi yedi bir. yedi yedi bir.
<laughs>
bir bir yedi. Hayır ya, ne bir bir yedi Sisros ya.
Baba korkuttun beni.
<laughs> Çok mu korktun? Şimdi arkadaşlar yapıştırıcımızı aldık. Bu nasıl bir kuvvetli yapıştırıcısıysa koskocaman halıyı tutuyor orada.
Baba koş koş gidelim. Bu.
Gidiyorum canım, heyecanlanma.
Bu kadar yavaş gidilir mi? Baba git, gitmiş şeyinin şeyini büyütebiliyoruz.
Hey Rod. Bak bak bak. Rod. Ne oluyor?
Ha. Aa, altında onu öldürsen, altında onu indirsene, kurusu yapsana.
Araba tamir ediyor. As. Patlatayım onu.
Hı hı.
Tamam şimdi dönüşte havaya uçuracağım onu. <laughs> Patlatacağım. Öncelikle bunu takmamız gerekiyor yoksa
E bir şey yapmıyor bir de.
Bu da nasıl bir şey ya Rabbi?
<laughs>
Ben böyle iri yarı, böyle kuvvetli, kaslı bir adam ben görmedim ya.
Şişko şişko şişko.
Bu çok ekmek yemiş, çok kilo almış. Baksana yutmuş ekmeği Yusra.
Ekmeği çok seviyorum ben.
Yusra bu ekmeği yutmuş kızım. Bakar mısın şuna? Oğlum şş, tipe bak, bir tane tokat vuracak bize. Ay korkmuyor değil insan ya. Ya vursa tokadı.
<laughs> Ya onun altındaki on.
Patlatır. Ha şimdi dur. Kızım şimdi sıra nerede? Halıda.
Baba.
Halıda.
Onun altına onu indir aşağıya.
Al yavrum bak. Bak bak Rod. Şeker bak halı. Ay ne oluyor? <laughs> Ne oldu? Rengi soldu mu gene? <laughs> Canım tak şunu yerine.
Uyuyor. <laughs>
Ha yükleniyor. Uhu. Oldu. Oldu.
Şifre kaldı.
Tamam şimdi ne kaldı?
Şifre.
Tabanca. yedi yüz yetmiş biri bulmamız lazım.
yedi yüz yetmiş bir.
Aha buldum. Vay be, iki tane bir, iki tane yedi. Şimdi gidiyoruz be. Rod'u havaya uçurmaya.
Aa buldum. Deniyoruz. yedi yedi bir. yedi yedi bir bir.
Yedi, bir.
Hadi canım. Ortalık yıkılıyor. İsterse on bir tane, yirmi tane, yetmiş tane Boris gelsin. Bizi durduramaz. Dene.
yedi bir bir yedi yapıyorum. Hazır mısın? O açtı be. Uhu. Gel adamım buraya. Şimdi seni ben bununla bir tane roda vururum. Arkadaşlar yorumlarda istemişsiniz. Biliyorsunuz yorumlara çok değer veriyoruz.
Roda var bir tane.
Roda vur. Bakın Yusra bile unutmamış arkadaşlar. Beraber okuyoruz çünkü yorumlarınızı. Ve bu arada beğenmeyi de unutmayalım. Yorumlar, beğenme bunlar bizim için önemli. Rod. Önce onu oradan çıkartmak istiyorum Rod. Atalım şunu. Rod çıksana canım. Ha, bir şey oldu burada.
Alana, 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 atana, alana, atana,
Rod. Rod buraya bak. Yüzünü görmek istiyorum. Ben düşmanımı arkasından vurmam. Yüzüme bakması lazım. Rod yüzünü çevir bana dostum.
Ya şimdi kendi yüzüne bakalım onun.
Anam titriyor bak. <laughs> Ay kolonya getirsin ufaklıklar. Yüzüne yüzüne vurun ayılsın. Oyun bitiyor. Hey dostum hazır mısın? Bas kızım patlatalım. He? Adamı işlemiyor. Ah bana kim vurdu kardeş?
Gitme gitme.
Geliyor. Geliyor. Gelme. Anam düştü de düştü. Yıktı aşağı. Bunun aslında oraya vurdu mu? Yani fabrikayı böyle komple göçermesi lazım. Aşağı o cüsseyle indi mi böyle komple çökmesi gerekiyor.
<laughs> Çok komiksin.
<laughs> İndirdik. Evet şişman arkadaşlarımız bizi bekliyor ve onları basıyorum ve kurtarıyoruz. Evet mükemmel son. Parmaklarından olmuş çocuğun dümdüz böyle.
Sesini aç bir.
Sis açık. Oh, kurtulduk.
Biraz
Oh, hayatım boyunca bir daha dondurma yemeyeceğim.
biraz daha sesini aç.
Sesi bu kadar kızım.
Hey! Nereye gittiğinizi zannediyorsunuz? <laughs> Diyorlar.
Kaçıyorlar.
Hop çocuk gitti. Bu şişko sığmıyordu oradan. Vur kafasından hop.
Ah, git lan.
<laughs> Ah, az daha yakalıyordu.
Baba böyle yap, böyle böyle. Ay yap.
Böyle mi yapayım? <laughs>
Ay yap öbür oyunun gibi.
Tamam. Ya gitsinler, ben amacımı uğraştım bak.
Hayır.
Onun gibi gül ne olur. Bak.
Bak, hayır öyle demiyordu.
<laughs>
Ama olsun. Bir daha bak. Sizi çapçal çocuklar. Hep benden kaçmayı başarıyorsunuz.
Aynen. Arkadaşlar Ice Scream dördü hayalet modunda hızlı bir şekilde bitirmeye çalıştık. Videolara kesinlikle beğeni atmayı unutmayalım. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.